Tekrar sorayım isterseniz. Düğünlerde mesela e, gelin getirme nasıl oluyordu?
Gelin getirmiş böyle şeyli arabalar, kapalı arabalar vardı böyle. Biliyor musun?
Öküz arabalarını süslüyorlar.
Burada da var mıydı? He, öküz arabası değil.
At arabası sizde.
At arabası ama üstü kapalı. Burada kapıları var.
Üstü kapalı.
Buradan girilip içine oturulur.
Oo, ne kadar güzel.
He. On, onlarla payton gibi yani.
Fayton gibi, evet.
Evet. Onunla şey derler, gelin almaya giderler. Bütün ama birçok sürü halinde onlar böyle bir grup halinde giderler, gelin alırlar. Biz biliyor musun, bizim, ben hiçbir düğüne beni ailem göndermemişti. Gitmedik bizim ailemiz.
Evet.
Hiçbir düğüne gitme, göndermezlerdi. Bir tek bir şeye gittim Haydar'da. Bizim köyden bir kız kaç, kaçırdılar. O da bizim Zeş ailesine yakın bir aileydi. Çok bize karşı, biz de onlara karşı çok saygı duyduğumuz bir aileydi. Onu kaçıran şey abisi İshak Bey, benim aile, İshak Beyler derler. Ondan sonra efendim İshak Bey'e bir şeyli giyimli, kuşamlı der, şey derler, bir gümüş şeyli falan böyle bir at hediye ediyor, gönderiyor. O öyle verirler, şey derlermiş büyüklerinde. Öyle bir, bir onun düğününe işte bütün çevre köylerin böyle ileri gelen kızlarını benim yanıma aldılar. Ben de ben aileyi temsilen, ben de daha küçük, küçüğüm. Ondan sonra o bayanlarla beraber Haydar'a gittik. Aman bizi bir ağırladılar, ne olduğunu bilemedim ben. <laughs>
<laughs>
O gelin çıkarmayı Çerkezce söylesene hala.
Ay onu da adam akıllı bilemiyorum ama artık bildiğim,
Tamam söyle sen.
Olsun, bildiğiniz kadarını söylersiniz.
<coughs> bildiğim kadar. Gelin at. Vah varida de varide varide de mefotinise atinise fedo demis sodese şavasa kom kıtfiça. Bu kadarını biliyorum.
E, çok güzel, çok güzel. Harika vallahi.
Anladınız değil mi manası?
Evet, evet. Bu düğün içerisinde e, ikram edilen yemekleri falan hatırlıyor musunuz? Neler yaparlardı
Yemekler çok çok şeyli yemek. Bir kere düğüne giderken şeyler, bir tane koyun konulur şey mesela ben, arabaya.
arabaya?
Ondan sonra böyle eski kapanca derlerdi, ör, örme sepetler böyle var büyük.
Ha, bizde de var o.
Onun dolusu haluj yaparlar. Onları koyarlar. İşte bayraklar bilmem neler şeyler falan. İşte böyle gibi biz bir halı götürürsün. Halı, bizim aile her düğüne halı götürürdü. Onları götürürsün. Öyle öyle bir şeydi. Yemekleri de çok kazanlarla yemek. Mevlütlerde de düğünlerde de hep kazanlarla yemek pişirilirdi böyle.
Evet.
Onlar ikram edilirdi. Yemek çok boldu.
Kaşen olayı var mıydı hala?
E, kaçanlar var, gece delikanlılar, kızlar toplanırlardı. Fakat ben de özenirdim ama biz, bizim etrafa ne kaçan geldi ne kimse. Hiç, hiç kimse. Bir tane bir subay geldiydi, şey, işte beni beğenmiş falan, beğenmiş, bize geldi kızlarla beraber. Ondan sonra an, biz bahçede oturduk. Annem bizi o şeyde, bizim bir ağacın altında bütün gece bizi bizi göz <laughs> şey dinledi.
Düğün öncesi e, yani kız kaçırılırsa e, lohuna yapılıyor muydu? Lohuna var mıydı?
Aa, lohuna vardı tabii.
Tabii on beş gün sürür, kimisi bir ay sürür.
on beş gün, bir ay falan işte düğün kendini hazırlayınca kadar o gelin o evde kalır.
Evet.
Şey derdi, bizim yanımızda da çalışan bir aile vardı. Onun oğlu kız kaçırdı, Hacı Osman'a götürmüştü onu. Ondan sonra biz onu görmeye gittik bütün ailece böyle. Ondan sonra hediyeler götürüyorsun, işte bir şeyler falan. Geline de üst başlar falan alıyorsun falan, onları götürüyorsun.
Tabii.
Onlar da böyle çok güzel karşılarlardı. Artık o lavona mı diyorlardı ona, neyse.
Lohuna,
Onlarla akraba gibi oluyorsun artık yani.
tabii.
Bütün
O tabii kaçırılan evle artık onlar bir akraba sayılıyor oraya götürdüklerine, doğru doğru.
Evet, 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 evet. Yani çok güzel ilişkileri var.
O lohunalara hediye yiyecek ne götürürler? Lokma hatırlıyor musunuz? Burada lokma götürürler mesela.
Lokma dizerler böyle şey gibi, halka gibi lokma dizerler, onları götürürler.
Düğün lokması gelin.
Yani onları da götürürler de daha ziyade böyle sanki şey giysiler, başörtüler, onlar da giderdi.
Evet. Böyle eee, çocukluğunuzdan bu yana aklınızda kalmış ama sonradan yapılmayan Çerkez yemekleri hiç kaldı mı aklınızda? Mesela unutulmuştur, yapılmıyordur. İşte diken başıydı, kasikeydi, şuydu, buydu.
Kasike, kasike.
O tip şeyleri hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum, kasike annem çok güzel. Annemin yemekleri meşhurdu. O kadar çok beğenirlerdi ki herkes kasike yapardı. Ondan sonra ısırgandan yapardı. Yediniz mi ısırgandan siz?
Evet, evet, evet.
O da çok lezzetli, çok güzel olurdu. Ondan sonra bakayım neyden başka? Çerkez tavuğu meşhur. Ondan sonra bakayım şey fasulye, yeşil fasulyeden.
Pasta.
Yeşil fasulyeden, evet.
Ondan da
Ezme değil, cençkın değil yani.
efendim?
Cençkın dediğimiz ezme fasulye değil.
E, ay, ezme fasulye işte herhalde o.
Yeşil fasulyeden.
Yeşil ama. Taze fasulyeden yapar.
Taze fasulye.
Evet. Onun içine soğan, nane, bol bol, çok bol nane ve soğan, taze soğan konur böyle. Ondan kişniş, bütün bütün şeylere kişniş konurdu.
Kullanılıyor, evet, kişniş.
Ondan, yani şey çok güzel oldu Çerkez tavuğu ve o Çerkez cevizlisi lahanadan. Lahana biliyor musun?
Lahana evet, lahana ağırlıklı.
Ağırlıklı şey yapılır. Ondan da gınikah derlerdi. O, onu yaparlardı. Annem çok güzel yapardı onları da. Bir de bizim şey ev evimiz vardı bizim. Ben görmedim onu da. O şey zamanında işte Atatürk zamanında falan. Çerkez Ethem, Çerkez Ethem'i hiç sevmem. Bizim on sekiz odalı evimiz vardı misafirhanenin üst kısmında.
Evet.
Çerkez Ethem geliyor, bütün o evleri yakıyor, içindeki insanları çıkarıyor, bütün o evleri yakıyor. Sürüyle koyunları, hayvanları sürüyle alıp götürüyor. Yapmadı, eziyet kalmıyor. Neymiş? Ondan evvel bir gene partizan herhalde. Anzavur'un birisi gelmiş bize.
Anzavur evet. O padişah yanlısı tabii.
He. Evet. O geliyor, onu ağırlıyorlar. Çerkez Ethem de bunu duyuyor. Vay sen bunları nasıl şey dersin, ağırlarsın diye.
Ağırlarsın.
Geliyor, o evi yakıyor, şeyi yakıyor.
Ha, intikam oluyor bir şekilde.
Benim amcamın kızları anlatırdı. Hepimizi çıkardılar diyordu. Bir de Ermeni bir kız varmış. O da bizde büyümüş falan. Onu falan, onun şeysini yakmış. Bir de Ermeniler gelmişler. Onun boğazı, sen ne yapıyorlar, çalıştırıyorlar, ne yapıyorlar? O hep şey etmiş, bana hiçbir şey yapılmıyor, ben kendi kızlarımdan hiç ayırt et, bilmiyorum, siz söylüyorsunuz şimdi, ben bu evin kızıyım diyormuş o da böyle.
Evet.
Hani çok şeyler çektirmiş o şey Çerkez Ethem.
Şey hatırlıyor musunuz? Yani o, mesela erik boldur sizin orada. Erikten içecek hoşaf yaparlar.
Tabii.
Bu tip içecekleri hatırlıyor musunuz?
E, tabii tabii, hoşaf ben hala yaparım. Benim de Çamlıca'da böyle yerim var. Orada çok büyük büyük şey, erik ağaçlarım böyle. Hep ondan ben bütün yazın her gün hemen hemen yaparım.
Başka böyle e, macun o nedir?
Bir de macun yaparlar, biliyor musun o?
Daha Ketence'de duydum geçen ben onu.
Şey, erik, eriği kaynata kayna, kaynatıyorsunuz evvela, onu şeyden süzüyorsunuz. Süzgeçten süzüyorsunuz. Telden nereden bir yerden süzülüyor. Ondan sonra efendim onu tekrar kaynaya kaynaya, kaynaya bekmezi biliyorsun.
Evet.
Bekmez kıvamına geliyor o.
Evet.
Ondan sonra onu hoşaf olaraktan sulandırıp komposto gibi ikram ediliyor veya böreğin yanında falan yemekte yeniyor.
Bu maksima dedikleri darıdan yapılan içecek var.
Bozayı biliyorum, maksimum.
Boza, bozanın bir değişiği bu.
Ben bilmiyorum onu. Kundusu vardı. Annem kundusu.
Kundupsu evet.
Kundusu yapardı annem.
Evet.
Sütten yapılırdı o da.
Böyle kışın hiç içtikleri bir içecek hatırlıyor musunuz dışarı çıkarken? İçecek de değil böyle e, muhallebi kıvamında onu yiyip de böyle dışarı çıktıkları oluyor muydu?
Yani sütlaç, muhallebi çok yaparlardı ama
Be- becin, becin.
Becin hiç duymadım.
Burada becin yapıyorlar. Mesela o insanı sıcak tutuyor.
Ee, bilmiyorum onu.
Annem işte şey yapardı. Kabak suyu, kundusu yapar. Kundusu derlerdi.
Evet.
Onlar çok lezzetli olurdu.
Tatlılar neler var aklınızda kalan?
Tatlı bir sütlaçtan başka bir Çerkezlerin pek tatlısı yoktu galiba.
Sütlaç, evet. Evet.
Var mıydı?
Yani yapılıyor ama sonradan mı gelmiş? Onlar da var mıydı? Şimdi kabağı yapıyorlar doğal olarak. Kabak yaşamlarında var zaten kabak tatlısı.
E kabak, evet, evet, tabii tabii. Evet.
Ee, fırında da kabağı kurut şey yaparlar mesela, verip pişirirlerdi. Ben onu da hatırlıyorum.
Evet, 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 evet. Ben ben de yaparım kabağı kesip şeyde fırında. Çok güzel olur. Kestane gibi olur böyle.
O Çerkez Ethem olayından sonra e, tabii Kurtuluş Savaşı bittikten sonra sizin bölgeleriniz bayağı yine sıkıntı çekti. Göç, gö- iç göç dediğimiz, sürgün dediğimiz göç değil.
Çok çok. Evet, evet, evet.
E, Kahramanmaraş tarafına sürdüler.
Şeye göndermişler. Ne, neydi o? Halısı meşhur.
Kütah e, Kayseri'ye.
Pastırması. Kayseri. He, o tarafa gitmişler. Ondan sonra işte bir yerde çadırlar gibi neyse oturmuşlar. Bunlar her akşam çüvenlerini de götürmüşler. Çüven bir pasta yapıyorlar.
Evet, evet.
Her akşam böyle şeyi kazırlarmış böyle. Ondan sonra pasta yaparlarmış. On, oralar dermiş ya bu gelenler ne kadar zengin. Her akşam şey helva yapıyorlar.
Helva yapıyor zannediyorlar pastayı.
<laughs> Helva yapıyorlar bunlar her akşam. Ne kadar zengin insanlar diyorlarmış bunlar falan. Ondan sonradan işte düzelmiş onlar. Hepsini bütün Çerkezleri geri göndermişler.
Tekrar köylerine geri geldiler, evet.
Evet, tekrar köylerine gönder. Bu İshak Bey denen şey, şahıs benim amcam. En son Çerk bizler bir aileyi de göndermiş. En son Çerkez kalıncaya kadar oradan ayrılmamış. Bütün oradaki Çerkezlerin ne kadar Çerkez varsa hepsi memleketlerine gidinceye kadar başlarında kalmış orada. Bırakmamış hiç. Ondan sonra kendi de ayrılmış orada.
Ha, Murat abi dedenizi soruyor, Derebi'yi.
Derebeyi ben hiç görmedim. Hep onun şeysini işitirdim. Dayım Kazım Bey vardı Haydar'da. Şey, kardeş çocukları oluyordu annemin amcasının oğlu.
Evet.
Şey Kazım Bey, Kazım Ançok. Onun oğlu da burada. Mahmut tanır mısınız mı?
Mahmut, evet. Mahmut Anço.
He. Şeyin de Galip'in karısı da onun kızıydı.
Evet.
Nereden evlenmiş diyor Bandırma'dan.
Kim?
Deden?
Dedenizin nereden e, Bandırma'dan evlendiğini soruyor.
Benim dedem.
E, Derebi'nin.
He, Derebey.
Ha, Derebey'i. Derebey Balıkesir'in Boğaz Köyü diye bir yer vardı.
Ha.
Derman Boğazı değil de Boğaz Köyü diye bir yer vardı.
Boğazköy.
Hatta bakın bir paşa da vardı orada, meşhur Çerkes Paşa. Şu an gelmiyor aklıma. O da gelmiş, ev bizde ağırlanmışlardı.
Kaçırmış mıydı anne?
Onu bilmiyorum işte nasıl olduğunu.
Tabii Derebi ile ilgili siz çok çocukluğunuzda da olsa e, öyküler duymuşsunuzdur. Hiç aklınızda kalan var mı onunla ilgili böyle duyduğunuz?
Hiç, hiç ben annem falan yani hiç böyle onlar bahsetmezlerdi.
Evet, korkuyorlardı.
Hiç ama. Yani şöyle biz üzülmeyelim diyerekten. Yalnız annemin bazen geceleri inlediğini duyardım.
Evet.
At kamış derdi işte böyle. İşte her tarihte bir şeyler oluyor. Her devrimde bir şeyler oluyor yani.
Evet, evet, evet.
Her, her zaman bir şeyler çıkıyor işte.
Maalesef, maalesef oluyor. Tabii çocuğ-
Günah, haksız yere gidenler, şey edenler.
çocukları burayı terk etti gitti.
Evet, evet.
Yani çok e, üzüntülü.
Üz, üzüntülü şeyler oldular. Evet. Ve bütün tarih boyunca dünyanın her yerinde böyle. Her yerinde oluyor, oluyor olan şeyler ama olmamasını temenni ediyoruz ama oluyor işte.
Bizlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Efendim?
Ee, yapmamızı istediğiniz, yapmamamızı istediğiniz, hani Çerkezler hiç tarih boyunca bir olamadılar dediniz.
Evet.
Bir mesaj var mı? İster Türkçe söyleyin, ister Adigece söyleyin.
Adigacı'yı beceremem zaten de adam hepsini anlıyorum da şeyleri, kelimeleri tam şey demiyorum.
Evet.
Evde de konuşulmadığı için. Valla benim mesajım hep güzellikler olsun, iyilikler olsun, herkese dost olalım, herkese dost geçinelim.
Evet.
Ne, ne, ne mutlu bize Türkiye bizi, bizi kabul etmiş.
Devam ettirin.
Biz, buraya yerli her her şeyi her şeyi vermiş, arazi vermiş, yer vermiş.
Evet.
Her şey işte senin sizin olsun, benim olsun mesela yapmak istediğim bir şey devlet mani oluyor mu? Olmuyor değil mi?
Evet. Olmuyor.
Çalış, çalışıyoruz şey. Rusya Rusya böyle miydi?
Ez, evet.
Neler yapmadılar Ruslar, nasıl sürdüler?
Öldürdü bizi, katletti. Evet.
Geçen anlattım bunları ben. Kızım beni çok gezdirir Avrupa'yı şeyi falan. En son dedim ben Sankt Petersburg'a gitmek istiyorum dedim. Oraya da götürdü. Bir heyet, hatta İzmit'in belediye encümen azaları, bir şey, biriler, bir Çerkezler de vardı orada. Ondan sonra oraya gittik, gez, gezdirdiler, rehberler var falan. Şeye gittik, Çar'ın sarayını gezdik. Muhteşem bir saray. Aman Allah, buna ne saltanat. Bizimki de ona özendi herhalde. Bütün saraylar yaptırıyor şimdi. Ondan sonra efendim rehber dedi ki, rehber de Rus, Türkolog, Türk, Türkçe şey yapıyor. Ondan sonra dedi ki bu Çar dedi şeyleri de çok severdi, Müslümanları da çok severdi dedi. Ondan sonra onlara dedi Müslümanlar fakirdi dedi. Ondan sonra efendim onlara da dedi bir küçük cami yaptırdı dedi. Çar dedi. Bak dedi onu da gö- göstereyim dedi. Oraya da gittik. Ona, ben de önüne yanına gittim böyle bu kadar yakınına.
Yüzüne bakaraktan. Çar dedim Müslümanları nasıl severdin dedim. Çar kendi ülkesindeki insanları sevmemiş dedi. Siz söylüyorsunuz dedim. Sankt Petersburg kemikler üzerine kurulmuş bir şehir diyorsunuz dedim. Çar Müslüman mıydı dedim sizin şey ırkınız dedim. Sizden duydum ben, ben ilk defa dedim. Sankt Petersburg şehri kemikler üzerine kurulmuş bir şehir dedim. Biz de, biz de dedim buralıydık dedim. Kafkasyalıydık. Biz, bizi de sürdü Çar dedim. Ben dedim şimdi dedim insan haklarına müracaat edeceğim dedim. Ben buradan dedim toprak talep ed- ediyorum dedim.
İşine gelmemiştir o zaman.
O da aa olur olur diyor. Aa olur. Arkamdakiler şey derken birisi Murat'ı tanıyormuş. Telefon etmiş. Senin demiş birisi var mı? Bir şeyi korkarak hiçbir şey olmaz. Soruşturmadan hiçbir şey olmaz. Araştıracaksın, soruşturacaksın.
Evet.
İşte bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın benim yani daha çok yaşıma göre daha çok bilgi edinmem lazımdı fakat
Var var. Konuşursak daha neler var sizde.
ama Allah bundan sonra bütün dünyadaki şeylere, Çerkezlere de, bütün insanlığa iyilik versin yani.
Amin, amin.
Bütün insanlığa. Amerika'da da var. O kadar çok şey var ki.
Evet.
Ben Ankara'da ablam evliydi. Ben de ona sık sık giderdim. O eniştemin de görevi en üst düzeyde bir yer. Ondan sonra efendim bazı akşamları ambasadör diyerekten bir kulüp vardı. Oraya bütün şeyler, diplomatlar gelirler. Orada yemek yiyoruz. Derken garson bize enişteme bir şey getirdi, kağıt getirdi. Ondan sonra dedi ki bir şey Amerikalı var burada, sizinle tanışmak istiyor. Müsaade ederseniz falan. Eniştem de hani buyursun demiş, yani tanışalım. Ondan sonra böyle uzun boylu falan bir yakışıklı bir bey geldi. Kendini tabii Türkçe'de artık çat pat biliyor. Ondan sonra efendim kendini şey etti, tanıttı. Eniştem işte, neyse, ayakta duruyor falan. Biraz oturdu. Derken müzik çalıyordu. Benim gene eniştemden müsaade istedi. Beni dansa kaldırdı. Ondan sonra dedi ki siz, sizleri gördüm, sizin masayı gördüm diyor. Yani çat pat. Ondan sonra diyor, nasıl bir içime diyor bir alev düştü, bir şey oldu. Yani muhakkak sizlerle tanışmak istedim diyor. Ne, neyin nesi anlayamadım diyor ben diyor. Ondan sonra biz diyor şeyden diyor göç etmişiz diyor ailemiz diyor. Kafkasya'dan diyor. E dedim ben hemen.
Kan çekti.
<laughs> Ondan sonra efendim Amerika'ya, Amerika'da işte yerleşmişler, orada eğitim almışlar, babaları da orada bilmem neler falan neyse. Ondan sonra, ay biz de dedim bizimkiler de şeyden göç ettiler. Ay adam beni bir sıktı, sarıldı bana. Ay Allah yani olmaz diyor böyle bir şey diyor. Ama o da gizli istihbaratın en üst düzeyinde bir insan. Ondan sonra neyse biz artık onunla dost olduk falan şey olduk derken bu beni istedi falan. Ailesini getirtti Amerika'dan. Çok da yakışıklıydı. Fakat o tarihlerde de Amerika çok dünyanın bir ucu. Ailem istemedi. Ben istedim yani, çok yakışıklı bir adamdı. Eniştem diyordu, bu diyordu elinde bunun e, tahmin edemeyeceğin kadar dolar bulunur onun. Her yere kullanma hakkına sahip.
Evet.
Öyle bir şeysi. Ama bak ne kadar güzel eğitim almış, ne kadar güzel yerlere gelmiş. Çok Amerikalı var. Yani Amerika'da çok Çerkez var.
Evet. Maalesef.
Öyle.